Değerli izleyicilerimiz, Salih abinin kapısının önündeyiz. Yeşil kapı, güllü sokaktayız. Bu sokak baştan başa gül. Şöyle Kerem gel bir yaklaş. Bakar mısınız? Sokak baştan başa sağlı, sollu. Bu tarafa da doğru dön. Kapıyı kim açtı? Kapı kendiliğinden mi açıldı? <laughs> Kapıyı kim açtı? Kapıyı kim açtı? Kapatıp bir daha açacağım. <laughs> ya içeride var ya. Eşi mi bilmiyorum ama çok tatlı bir abla. Gelin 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 diyor. Gelin diyor. Aha da geliyoruz. Esselamu Aleyküm. <laughs> Abo. Ya bura. Bahçenin kralı belediye bura. Parkı. Nereye? Belediye parkı. Belediye parkı mı? Dünyanın belediye parkı bu. Bak neler var içeride, içeride. Ne var? Çiçek, ne ararsan var. Ne ararsan var. Dur bir yavaş, ağır. Yaş kaç prenses? 92 bitirdim. Sen ne yapıyorsun? Hacıdan yaşlı mısın? 2 yaş. O 90 mı? Bir kere ya bir kere dedi abla nasıl olacak bu işler sus dedim. <laughs> Peygamberimizin hanımları ondan 10 yaş büyük işte, değil mi dedim. Şuraya dön. Ha, sen bana dedim bir abla dakika, mı diyeceksin? Şuraya söyle ne oldu olayı bir anlat. Olay abla dedi nasıl olacak bu işler dedi bana. Kim dedi? Hacı, Hacı. Hacı mı dedi? He. Ha. Ha. Ne demek o abla dedim. Sen söyle bakayım bana. Peygamberimizin hanımları, peygamberimizden kaç yaş büyük bir, de... bir kere de abla dedim. Sen bana abla mı diyeceksin? Estağfurullah, kaydemeyeceğim. <laughs> Allah Allah. O zaman ama evli miydiniz? Evliydik işte, işte. Şimdi diyor, şimdi. Ha şimdi mi diyor? Aa şimdi kadar demedi bir şey. Hayır o zaman mı dedi, gençken mi dedi? Aa. aa. Şimdi mi diyor? Şimdi diyor, şimdi dedi. Aha. Nasıl olacak abla işler dedi. Abi. Abla nerede dedim. <laughs> İsim ne anne? Hafize Günalp abi. Hafize annem. Şimdi hacının yanına doğru bir gelelim. Senin elinden ben bir tutayım. Gel bakayım Hafize annem. tutmak istemem. Ben, ben, gidiyorum yürüyorum. Öyle mi? Haa ben öyle yürürüm. Abi yürü bakayım. Dik yürü. Dik yürü. Ey gidi be. Anadolu kadını be. Kırklar Gidişe bak. 90 yaşında. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Abo. Gel otur otur otur. Prenses şuraya otur ki. ikinizi aynı anda görelim. Ayrı oturdunuz. Şuraya adam, otursun adam, prenses. Adam, adam, ha, ha, prenses otur. Değerli izleyiciler, bu programda her zaman şunu söyledim. Nereye çekime çıkarsam çıkayım, ya nasip diyerek çıktım. Allah'a çok şükür, Allah'a çok şükür, Allah'a çok şükür. Hesapladığımızdan çok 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 daha öte hep röportajlar yaptık bir kez daha söylüyorum. Allah'a çok şükür, Allah'a çok şükür, Allah'a çok şükür. Hiç hesapta olmayan, planlamadan geldiğimiz bir röportaj. Ama ne oldu biliyor musunuz? O kadar güzel insanla karşılaştık ki. Hacı abi isim ne? Hacı Salih Günalp. Yaş kaç? Bir gün var 90'a. Hacı annem Hafize? 91. Senden büyük mü? Büyük. Abla demişsin. Bir kere dedim abla özür diliyorum. <laughs> Niye dedin? İşte aklımdan öyle geçti. Aklımdan öyle geçti. <laughs> Kaç yıllık evlisiniz? Ona sor ben bilmem. Kaç bilmiyorum. yıllık evlisiniz? 48'de evlendik. 48'de <laughs> evlendiniz. Abo benim babam 49'lu ya. Babam 49'lu siz 48'de evlenmişsiniz ya. 73 yıllık evlisiniz. evlisiniz. Öyle öyle. Kaç çocuk var? 4 73 yıllık evlisiniz. Hiç aşkım diyor musun? Ne diyor? Aşkım demez, deme. demez. Sen? Aşkın demem tabii Hanım bu. Hanım mı? Ha. E tamam da aşkın işte. Aşkın. <laughs> Seni seviyorum. E ne oldu? Eski usul hanımı. Hanımı. <laughs> o da benim beyim. E o da senin beyin. Kim kimi gözüne kestirdi? Bilmiyorum artık o zaman için. Sen? O zamandan bu zamana böyle bir şey yoktu. Gideceğim koca, koca git hadi. Öyle mi oldu? Kaç yaşındaydın? 17 yaşındaydım. 17 yaşındaydın. E senden büyük müsün sen hacıdan? Hacıdan ben büyüküm işte. Büyük o Zaman büyük olduğunu bilmiyor muydun? Ben büyük küçük kim bilir? Şimdi, şimdi Aşık e mı oldun Hafize anne? itiraf aşık et. Aşık yok. Aşıklık şimdi. O zaman siz o mu koca? O Nereye gidiyorsun? Gide hocam. 16 yaşındaydım. Öyle mi? Şimdi o her şey şimdi. Ama sen o zaman sen beğendiğine göre kendinden 2 yaş büyük birini beğenmişsin. Beğendim, öyle oldu. Öyle icap etti. Nasıl icap etti? Abimin Anlam. baldızları aldım onun için icap etti. <laughs> öyle mi? Tabii. Oo, siz bacanaklık, <laughs> akrabalık var. Aha. En güzel huyu nedir? Girdim işte. Dinle dedi rahmetli annem. inleme dedi. Dinleyeceksin, dinlemeyeceksin dedi. Ben daha ananım demedi daha bu. Allah Allah. Ha i̇şte. yani iyi geçindiniz. Ha. İyi geçindiniz. Hem de nasıl. Allah'a Ama Hacı de uysal adam ha. Sen de baskın karaktersin yani. Aha aha. <laughs> evet. Ama bir şey söyleyeyim gözleri çok güzelmiş ya. Yani. <laughs> çok güzel. Aldattı ha. gözleri aldattı. <laughs> ha. Gözleri mi aldattı? Al gözleri aldattı. <laughs> yani. e senin ne aldattı? Ben de insanların huyu aldattı. İyi insanlar dedi annem. Beni sen vereceğim ablanın kaini içinde. Verirsen, verirsen. Yokluk de. çektiniz mi hiç? He? Yokluk? Elhamdülillah. Olmaz, olmaz. Şimdi o yokluk alırdık. Yokluk çekmedik biz. İyi. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.